Selam. Bugün eee, ne bir beach'teyiz, ne bir gece kulübündeyiz, ne bir eee, plajdayız, ne bir night club'dayız, ne de başka bir yerdeyiz. Özel böyle kültürel, mistik bir yerdeyiz. Bugün aslında hepsinden çok daha özel bir yerdeyiz. Eee, Bali'nin sadece plaj, eğlence, restoran, gezi, mistik geziler, doğa olmadığının farkına varmanız için bir yere geldim. Yaklaşık elli altmış kilometre bir yere geldim. Bu elli altmış kilometre e, geldiğim yeri şimdi göstereceğim. Evet, bugün dediğimiz gibi ne plajdayız, ne gece kulübündeyiz, ne bir arkadaşlarla oturduk sohbet ediyoruz, ne de başka bir yerdeyiz. Bugün e, Bali'nin gerçeğinden daha başka bir gerçekle beraberiz. Bali'deki e, terk edilmiş çocuklarla beraber olacağız. Şimdi Burhan Bey bizi burada karşıladı. Tekrar selam. E, buranın kurucusu Burhan Bey ile beraberiz. E, şimdi Burhan Bey, e, hiç ben ekrana çıkmayacağım. Burhan Bey direkt e, burasıyla alakalı bir açıklama yapacak. Ondan sonra çocukların ihtiyaçlarını söyleyecek. Biz yapabilirsek ne mutlu bize. Turkish Community ile beraber, e, buraya gelen arkadaşlarla beraber cebinden iki bin beş yüz dolarını, iki bin dolarını harcamadan e, burada menfaat elde etmiş olan arkadaşlara, yardım etmiş olduğumuz arkadaşlardan sadece burası için yüz dolar para talep ediyoruz. Bu e, bağış adı altında olacaktır. İster kendileri gelirler, karşılıklı konuşarak bunu beraber götürüp verebiliriz. Siz nasıl tercih ediyorsanız yeter ki niyetiniz olsun. Şimdi başlıyoruz. Mister Burhan. Hi.
Yes, fine.
How are you?
Yes, very fine.
Okay.
<laughs>
Eh, I won't talk too much. Şimdi e, Burhan Bey'e şeyi soracağım. Ne zaman, neden, nasıl kurdunuz ve bugüne kadar kat ettiğiniz yol nedir? It mean when, why, how did you establish it and the path you have taken so far? Mister Burhan.
Yes. <laughs> Uh, my name is Burhan. I am the founder of Bali Baby Home.
Mm-hmm.
Bali Baby Home is non-profit organization that I uh, start uh, just before open pandemic in two thousand twenty-two.
Yes.
The mission that I prepared and I mean my mission is to save a life, especially for babies. Because in Indonesia, not only Bali, because our country is Indonesia, because so many, uh, baby, uh, abandoned. And the worst that almost every day one baby throw in the river, in the in the garbage. And yes, and
In the garbage.
Almost the baby throw is founded.
Yani anlayabiliyor musunuz bilmiyorum. Bunu translate'i mutlaka yapın aşağıda. İngilizce, Türkçe translate'ini yapın. E, atılmış çocuklar, terk edilmiş çocuklar, çöpte bulunan çocuklardan bahsediyor. Bunları kurtarma için elimizden geleni yapıyoruz diyor. E, ve gerçekten yani şeye dönmüşler. Hani burada mücadele ederken e, çok kendilerinden de vermişler. Hallerinden de belli zaten zayıflamışlar, tükenmişler. Ama ellerinden geleni yapıyorlar. And also e,
Because I, from my heart, so I started from myself. I have
you, you have you have big heart.
obligation that for me life is to,
Hayatını adamış yani Burhan bu işe.
yes, to, to help the other people who in danger. And very, when I was child, this is my dream to help the children.
Oh,
I was, I was grow up in the good family, but when I was child, I see, when I see my friend not school and lost their parent in the poverty and in the prof-, in the poverty, and that's make me very sad. And I'm trying, I was trying to help, but when I was child, I could not help my friend as much as possible. Like when I'm adult like this, I can looking for money.
I see. And uh, I will ask directly what you need if Turkish community want to help you uh, about donation or food or toys or uh, doctor healthy control.
Yes,
Uh, what can we do for you?
so many, so many.
So many.
Because I have three ba- baby house.
You have three, not here, not just here.
Yes, yes, I, no, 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 no. Three years I have three, uh, one in Bali and two in Java.
Where is that?
And I will, Java I have two because case in Java is more because population is more, one hundred sixty thousand.
Ha, in Java. Ah. And how many how many kids you are saving?
One hundred sixty thousand, eh, sixty million, one hundred sixty million population. Bali only five million maximum. So the case of the baby abandoned is the, the most is in Java. That's why I make two.
I'm shocked.
In Indonesia is fourth country population after China, India, and yes, United States.
Evet.
So that's why I'm like single fighter who to save life of babies.
This one, this one, this one.
The biggest is for operational because at with, uh, three baby home, uh, every month I have money around, uh, thirteen thousand dollars.
thirteen, otuz bin dolar.
Yes.
Three zero thousand.
One three, one three zero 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 zero.
Ha, one three, on üç bin dolar. Aylık bu.
Thirty, thirteen, thirteen, thirteen thousand dollars.
Thousand dollar.
This cost every month to three foundation, and the biggest for uh, salary, because I have uh, teams uh, in the team thirty employees, babysitter and other team.
Every month. Volunteer.
No, no, no. They, we have volunteer also. Volunteer cannot twenty-four hour here. The baby need twenty-four hour.
Yes, oh yes.
So uh, I need the real employee who stay with us to take care of the baby.
Right. Yani e, rakamı duydunuz. E, bir kişinin burada verdiği iki bin iki bin beş yüz dolarlık e, şeyi e, hizmet bedeli karşılığı belki de dört kişi beş kişi verse bir şey iki yüz üç yüz beş yüz çocuğa bakacak. Yani bunu biraz böyle düşünün. E, Burhan abiyi de dinliyoruz. Ben şok oldum. Yani ben bu, sadece burada yer var zannediyordum. üç tane yeri varmış şeyin. Burhan abinin Java'da olmak üzere, Bali dahil olmak üzere. Really, I'm shocked now. I can't ask <laughs> anything.
If, if you know what I do, you will cry every day.
Just I will listen to you. I think so.
Because what I do is preventive and mitigation. Preventive, to prevent the mother not throw the baby, their baby, or kill their baby. Because so many, so many pregnancy unwanted. Because we have no education sexual and abortion illegal, yeah, in the culture. And when the girl or the woman pregnant out of marriage is ashamed. So the family cannot accept it. So stress, syndrome baby blues, with pregnancy trying to abortion illegal.
I, I can understand. Ah,
If out baby, she throw, yes.
true.
And I do to prevent this happen. So this is baby home is the, the safe house for newborn baby or mother impregnant with all depression and no solution. So I, I said, well, stop stress, stop trying to abortion. I will help you and you will be fine and your baby will fine. All free, because I want to save you and your baby.
Government any help to you?
Yes, uh, help uh, now is for administration, because I need the administration for baby, like uh, birth paper and other things. Yes.
I see.
Yes. For money, for <coughs> operational is from myself, from my business, the basic, and others is from donation, visitor, from Indonesian people, Balinese, and from uh, tourists who visit Bali.
Hı hı.
And if not enough, yes, uh, this is my job that I have looking for loan to my friend.
I see. I can, I can see you.
Yes, yes,
How can we start the donation or uh, help organization? How can we?
yes. Uh, so many. I, I have so many that you have to prepare, uh, everything, because like this house is I rent. Even this year I cannot pay. Uh, that house I normally to rent is every years. So, but I negotiation with the owner that I can pay monthly. And in Java, not yet pay, but I <laughs> negotiation also with the owner house. <laughs> Please help me. <laughs> So I can pay just the, uh, first payment. After that, I will pay. If I have money, I will pay step by step. The most important, there is the place for baby or mother pregnant. So I can save a life. I have until three years, until today three years, I save more than one hundred babies. And all out, all of the baby out of marriage.
Out of marriage.
And almost the baby have no papa. Because just, yes, you know, there is no education sexual, the papa just go not responsible and the girl stress. The smallest mother is twelve years old.
Too stress for me to know that.
Yes, this is my life. To save a life until the rest of my life.
How will we start? Say us. Yani you, you have to do this. You have to do this. Yani one thing say to us, two, three,
Okay. <laughs> What I want? <laughs> The first, the easy.
huh? Easy.
I, I can pay the rent of the baby house.
You can better uh, new house.
<laughs> Yes. Huh?
New house. New house or
No, this is because I not yet pay.
this uh, red
This, this is, uh, forty million.
forty
forty million around two thousand
one four one four million
forty. forty million. forty million in dollar is around, uh, two, one year.
for yearly for one year. Şimdi bak,
This is only in Bali, not yet in Java.
şimdi eee, şunu kendime çeviriyorum. I'm turning the camera.
Yes, yes.
Ay. Şimdi size bir hesap vereceğim. Buranın e, senelik ihtiyacı olan para iki bin beş yüz kırk sekiz dolar. Yani e, bir kişinin sadece komisyon için verdiği parayı düşünürsen iki bin beş yüz kırk sekiz dolara yüz tane çocuk bir sene bu evde oturabilir pozisyona geliyor.
Şimdi bu parayla ödediğimiz paraları karşılaştırdığımız zaman gerçekten bu hayatta ne kadar çok boş şeye para verdiğimizi belki farkına varırız. Bu da aa bak bir misafir daha geldi. New visitor. Yani şeyi hesap edin, kırk milyon rupinin iki bin beş yüz kırk sekiz dolar olduğunu bilin ve e, keyfe keder harcadığınız paralardan eğer burada Bali'de yaşayacaksanız e, buradaki çocukları da sevindirmeyi unutmayın.
Hello.
E, ben sizi biraz zorlayacağım. E, kabul ederseniz etmezsiniz. Siz bilirsiniz. E, bundan sonraki dönem böyle olacak. Buraya yardımla geçecek. En azından ben Bali'de kaldığım sürece bu e, Baby House'a ben elimden geldiği kadar yardım edeceğim. Now, eh, I explain something to my watcher.
Yes.
Okay, about the uh, two thousand five hundred forty-eight dollar is mean uh, forty million.
Yes. Yes.
And also I will try to uh, hatta even nerede? While I'm coming here, while I'm coming here, uh, my friends uh, took the kitas.
Yeah.
He gave the uh, five hundred thousand rupiah for uh, give you.
Yes.
Okay. Şey Halil İbrahim abi. I'm uh, calling the money's owner.
Yes.
Senin verdiğin bağışı beş yüz bin rupiyi burada Burhan Bey'e teslim ediyorum. üç yüz, dört yüz, beş yüz. E, bunu sorry about that, I'm giving like that, but uh, this is the first time.
It's okay. Thanks so much.
Be sure, uh, be second time, three time, fourth time, five time. My hands will be on you. I'm trying to good things for you.
Thanks so much.
Okay.
Matur suksma.
Sama sama.
Because whatever you give, that what you give is save a life.
I know, I know, really I know, because I have a kid. I know what's mean. No food, no toys, no daddy, no mommy. I know that. Because eh, ha, wake up, that new wake up.
Yes, eleven, eleven here in Bali, we have saved more than sixty baby.
Ha. Bir dakika, burada şey, buradaki çocuklar, please say again.
Yes, uh, since baby, <laughs> I teach three languages.
Ha.
Bahasa, our language, English, and French, because I, I speak French also.
Ha. Ha. Bu arada çocuklar, e, Mister Burhan da öğretmenmiş. Ben daha şimdi öğrendim onu. Çocuklar üç tane lisan biliyor ha. Daha bak çocukları göreceksiniz. Ufacık ufacık çocuklar üç lisan sahibi. Boğazca, İngilizce ve Fransızca biliyorlar. Oturun şimdi siz düşünün. Çocuğunuz kaç lisan biliyor?
So I meet so many people around the world.
Geldi.
I'm also a university teacher. I'm the boss of I T company. I have the business of a fashion company.
Duyuyorsunuz değil mi? Fashion.
Yes, because I studied in university. With the, if not with the business, I can save. I cannot save the babies. The money is important also.
Yeah, I know, I know, I know.
Not only heart, but the professionality and also the money.
You need the money.
Yes, I need the money.
If you haven't money, bir şey demiyorum yani. Biz hayatımızı boşa geçiriyoruz. Şimdi Burhan abiyle içeriği gezeceğiz. Çocukların e, kendi alanları, oyun alanları, kendi iptidai şartlarında yaptıkları ama tertemiz, pırıl pırıl bir yer. Burhan abi burayı kendi özel yapmış, kendi uğraşmış kardeşiyle beraber. Burada da e, oyuncakların toplu olarak durduğu bir yer var. Oyuncak açısından pek bir şeyleri yok, ihtiyaçları yok ama ana ihtiyaçları gıda ve şey, ev kirası. Bu da baby, çocukların doğum. Is it the eh, born date or
Yes, this is the red born. Yes.
born date? Çocukların doğum tarihleri, burada olan çocukların.
The red uh, boy, the girl
Ha, bu, kırmızılar e, erkek, siyah yazılı olanlar kız.
black.
Yang Sudan Kemai bu. What's that?
The baby have back to mom.
Ha, ah.
Yes, because they have all mom.
Ha.
So I protect the relation between the baby and the mom.
Ha.
That's why.
Okay.
But not all the baby can take by the mom. Maybe need time.
I see.
Maybe the objective.
I see, I see, I see what you're talking about.
Halo. Oh, oh, oh.
Ya,
Hah? Ini jadi apa ini?
ay.
Jadi macan ya? Wah. Dinosaurus. Ya. Wah. Gimana? Wah.
Of kuzum, şunlara bak ya.
Hah? Jadi apa?
Leblebi gibi hepsi var ya. Merhaba.
Mana?
Hello.
Ini. Jadi rumah. Oh, wah, di sini ya?
Hello. How are you?
Ah, eh, Mbak, anu, Ebra, ini kan. Ya.
Oh. Anasız babasız çocuklar bunlar.
I take I take care them since uh, just born or before uh, giving birth.
<laughs>
I waiting. For example, this. I'm the first human that she saw me because the mom cannot see <laughs> because I'm waiting more than twenty births.
Oh. Yeah.
Merhaba.
Nah,
Oh, yerim ben seni lan.
iya. Ya. Nah, better now. Lampunya mana tambahnya ya? Itu aja. Oh ya. Um, um, Bapak maam. Ya mana, yang mana di sana? Nah. Oh di sana. Iya. Mana? Ah, um, ya.
Yemek hazırlamışlar babaya, bak bak.
Mam, bapak, bapak mam. Um, bebek ya.
Babaya yemek hazırlamışlar. Baba yemek yiyor şimdi.
Bapak mam mana? Mana? Kasih mam, bapak. Um, nih. Um, um, um.
Abi.
Rani kasih bapak mam.
Bakar mısınız olaya ya? Tek başına mücadele ediyor adam burada.
Um, iya. Iya, bapak sini, bapak. Iya. Iya. Ah, iya. Ha. Lagi mam. Um, um, um. Masak. Oh, masak harimau. Loh, harimau kok dimasak? Enggak masak ikan aja. Coba cari ikannya ada enggak? Hah?
Hepsinin babası Burhan abi.
Iya. Yang sana.
Farkındasınız değil mi? Annesi de babası da Burhan abi.
Mau kita mamam. Iya. Ini iya, Pi. Ini am, am, am. Iya.
Ya bak. <laughs> Şunun güzelliğine bakar mısın ya?
Bapak juga mam. Dia mam. Am. <laughs> Sama Safira, sama kakak. Oh, ini ngambil sini, Zara.
Burası için ee, bizim videoda olan, bizim grubumuzda olan herkesten bir şekilde yardım talep edeceğiz.
Ya udah sini ngambilnya sama bapak ya. Biar diambil sana lagi.
Ediyorum da. Ee, yani buraya yardım etmeyen benim sayfamdan ayrılabilir abi.
Sana itu loh banyak Zara.
Hiç sakıncası yok benim için.
Lihat bolanya.
Oo, süslü.
Yang mana? Di atas ya. Makasih banyak ya Api. Oh, Api pintar. Oh, kakak Api pintar.
Bak.
Sini Api sama bapak.
Burada da bu tarihte doğanların isimlerini yazmışlar.
Kita carikan lagi yang baru.
Hepsine de tek tek Insta'da sayfa açmışlar ya, müthiş adam. İyi adam yani, akıllı adam.
Iya. Sama bapak tak carikan.
Bali Baby Home.
Ini loh dicarikan. Nanti sama bapak. Eh, nanti Api kan yang pengen ikannya. Coba tadi. Yang mana? Coba, yuk ambil lagi. Yang mana?
Bak orada da ekibi var orada.
Yang mana?
Ee, biberonları hazırlıyorlar. Balonları şişiriyorlar. Anlaşıldığı üzere bugün e, doğum günü var. Öyle söylemişti. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane bebeğin.
Hah?
Ben.
Sama siapa malam?
Vallahi suratın güzelliğine bak.
Oh, sama Ida.
Tatlışko.
Nanti kalau udah masak kasih bapak ya.
Ne haber? İyi misin? Are you fine?
Kalau udah masak kasih bapak ya. Oh ya, ini rumahnya di sana.
Oo, kuzu pirzolam benim ya.
Nah, yuk coba lihat, lihat.
Çok güzel.
Ketok ini, sini ketok.
Süper oldu. Süper.
Hei, ketok sini.
Ya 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 dokunmayın diyor.
Oh ini.
Hele böyle bir işin içindeyseniz, yani tam içindeyseniz ya güçlü bir iradeye sahip olacaksınız bu işi yapın ki Burhan gerçekten e, acayip bir iradesi var bu adamın. Ve devamlılığı var her şeyden önce. Acayip saygı duydum adama. Yani elimden geleni yapacağım. Ne gelir elimden bilmiyorum ama deneyeceğim.
Meletus balon hijau, hatiku sangat kacau. Balonku tinggal. Working, start to working, and the set the new other house. I will show you the newborn.
Other house. Okay. You born, newborn.
Yes, newborn. I have not nine, nine newborn.
Ali bak. Ay seni mi kıracağım ben ya? Ham, çok güzelmiş. Aa, süper. Var mı daha? Ya da bitti, finish. Finish. Yeni doğmuş çocuklar var. Onlara bakacağız. Hem yeni doğmuş çocuklar hem kategorik olarak e, bir yaş, üç yaş, beş yaş ayrı ayrı yan yana üç dört tane ev var burada. Bakar mısın abi?
Halo, Mbak.
Yani bir yatak dahi alabilirsiniz. Çok pahalı şeyler değil bunlar. Ben vazgeçtim parasından pulundan. Yani ne ihtiyacı varsa onları alalım. Allah'ım ya Rabbim, şuraya bakar mısın?
Oh, belum siap. Lah, kenapa nggak bilang? Katanya udah siap kok.
Kata siapa?
Hah?
Kata Om Nanda tadi tadi bentar lagi disuruh mandi dulu.
Oh, udah katanya udah siap, nggak apa-apa.
Alah, lima menit aja.
Hah? Nggak apa-apa, malah nanti gini kan malah menarik.
Burada da yeni doğmuş, atılmış, terk edilmiş çocuklar var.
Nggak masalah. Malah, malah bagus.
Ay canım benim ya.
Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Udah terlanjur tak buka kok. Iya, nggak apa-apa.
Nanti disetir lagi ya Om, yang udah rapi.
Nah, katanya tadi udah siap.
Bu personelin de maaşı var. Yani bazıları gönüllü ama personelin maaşı da var burada işin açıkçası. Ama adam üç dört işi bir arada yapıyor yani. Hem öğretmen, hem ticaret erbabı, hem de gönüllü olarak bunlara elinden geleni yapıyor. Kazandırıyor yani. Of.
We have also there. Bigger.
Ah, it's a bigger.
Ah, in the box. Yeah.
Her yerden bir çocuk çıkıyor abi. Your bed is enough for kids?
No, <laughs> not enough.
How much? How many uh, needs?
I need more ten.
Ten.
<laughs> Yes, ten bed, uh, two meter.
Also, you know, you know the prices? What's the prices?
Yes, around uh, five hundred rupiah.
Five hundred. Yeah, mean uh, five million.
Five hundred thousand is around four.
Five million.
No, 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 no.
No.
One bed is one bed is five hundred thousand.
Five hundred, but you say ten, ten need five million.
Yes, yes, five million. Five million, so around Three hundred fifty. Three hundred fifty for bed.
Bed. Okay.
Thousand dollar. Three hundred fifty dollar for ten bed.
Ten bed.
Yeah.
beş yüz bin. Tabii. beş milyon. Tabii. Doğru. Right. Right.
Yes.
I couldn't account it.
<laughs>
Rupiah, Turkish dollar.
Before I did it myself.
Hı?
Like that. What I do before.